Bu arada bu araba diğer arabalardan daha güzelmiş. Daha iyiymiş. P U B G Mobile. Ananı avradını, bu ne? Oy oğlum çok iyi. Surreal'e özel bir araba bak. Bu sefer kesinlikle ve kesinlikle Surreal'e özel bir araba abi. Abi mükemmel. Zafere giden yol. Acilen buraya iniyoruz. Şurada beş altı tane adamı sakat bırakıp iki üç tanesini yoğun bakıma gönderip devam edeceğiz. Oy ne yapıyorum lan? Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bak, saat üçte gelecek dediler. dört oldu, dört dediler, beş dediler ve sonunda arabamız geldi. İnanılmaz derecede heyecanlıyım. kırk iki bin U C'miz var. Bu arada bu araba diğer arabalardan daha güzelmiş, daha iyiymiş. Bakacağız. Allah'ım heyecanlıyım. Şu an ilk defa görüyorum. Bak yemin ederim ilk defa bakıyorum. Şu an saat tam beşi yedi geçiyor. Allah'ım inşallah çıkar lan. kırk iki bin U C'miz var. Taşlar oluyor. Önce bir sinematiğini izleyelim. Geliyor. Woohoo! Ona ne avradını? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Oy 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 oy. Karda bile gidiyor. Onun avradını hepsi mi? P U B G Mobile. Arkadaşlar bak bir şey söyleyeyim mi?
Söyle Erdo.
Sesim şu an nasıl bilmiyorum ama kırk iki bin U C'miz var. kırk iki bin üç yüz U C'miz var. üçte gelecek dediler. beş oldu. beşte sonunda geldi. Bu arabamızı açacağız. İlk önce bir mantığını çözelim. Hemen lap diye atlamayalım. Ödüller bölümüne gidiyorum. Ananı avradını, bu ne? Aa, sadece bir alıyorum bunu. Ay bana lütfen bu turuncusu çıksın. Bu da bir. Oy oğlum çok iyi. Uaz'a bak. Ölüm duyurusu. Ölüm duyurusu da var arabanın. Takım kurma böyle. Bunları göstermiyor. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ay işte bak, Surreal'e özel bir araba bak. Bu sefer kesinlikle ve kesinlikle Surreal'e özel bir araba abi. Şuna bakar mısın? Tamamen Surreal. Şuraya logoyu koy. Editör. Şuraya bir logoyu koy. Şöyle koy logoyu. Ya da böyle koy logoyu. Abi mükemmel. Bunun kırmızısı yok. Yok, bu güzel değil. Yani ama hiç abartıya gerek yok. Babacım yeşil çok iyi. Ölüm duyurusu bu şekilde. Araç müziğini boşver. Takım kurmada bu şekilde. Yalnız siyah böyle parlak olsaymış daha iyi olabilirmiş. Bu arada hediye de edebiliyormuşuz bunu. Ondan sonra destansı iki tane kıyafetimiz var. Ananı avradını, şu sarı. Sarı güzel de işte şu arkası, arkasındaki pelerin olayı sıkıntı ya. Oo, saç olayı da çok güzel. Ondan sonra daha araçlarımız bu şekilde. İki tane arabamız var. Allah'ım ne olur çıkar ya. Ne olur çıksın ya. Ne olur bir kere de altmış U C'de çıksın. Biriksin para, hediye edin birine.
Ha, boku yedik bak. Hızlan bir dakika, buradan birden yükseğe atana kadar şey yapacağım. Normal hızlan diyeceğim. Bedavada geçiyormuş bir de. Arkadaşlar bu taktiği biraz deneyeceğiz. Bu arada bu arada bu arada bu videoyu güzel bir like'ınızı bekliyorum. Ee, bunu bu şekilde biraz deneyeceğim abi. Şöyle tekrar laps diye geçse altmış U C'de olmaz mı lan? Öyle yapan var mı acaba? Tekrar lan, nerede var?
İki tane aldı hem.
İki tane böyle bedavadan.
Direkt şeye vurdu.
Ya bana dibine kadar vursun. Bak bana dibine kadar vursun. Başka bir şey istemiyorum. Arkadaşlar bu arada kanalı yeni oyun videolarına döndürdüm. Lütfen bu dönem biraz problem yaşayacağız. İzlenme düşecek illaki YouTube algoritmasından dolayı. Ama sizler beni seviyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, boş dahi olsa bir yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Rica ediyorum sizlerden. Aha, ananı avradını, bir an ses gitti var ya, şey sandım. Bak ikiye geçiyor. Şu bedavadan da geç işte bir yere. Aa üçe geçti lan. Aa şimdi bir dakika, beş yüz U C var. Bassam mı ki basmasam mı? Kararsız kaldım. Basmayacağım. Gitti. Yapacak bir şey yok. Ya üçe getirmek kolay diye düşünüyorum. Böyle dörde beşe getirebilirsek. Bak ikiye geldi. Geliyorum. Akın'ı çağırdım. Bizim Beast'i. O da gelsin, onunla da atacağım ama o gelene kadar bir tane çıkartabilsem şöyle. Ya şu hızlan da var ya. Lap diye geç lan. Geçmiyor. Oğlum bu arada bozuk M dört güzelmiş ha. Mısır'dan baksana. Böyle nasıl size lan? bir. Hadi üç. Oh! Çok güzel. Şimdi artık U C'yi harcama zamanı geldi. Geçmedi.
Aga be.
Ya dörde geçti bak ya. Bir K U C'ye gidecek şimdi. Şimdi buradan da atar beşe, ben biliyorum ya. Kafayı yerim var ya. Hadi oğlum şaşırt lan bir kere. Bir kere şaşırt lan. Zort. Vallahi beşe atarsa boku yedik arkadaşlar. beşe atarsa boku yedik. Ne olur. Hadi oğlum. Ya alt yatma ya. Atma işte ya. Ne bok yiyeceğiz şimdi? beş bin sekiz yüz U C gidecek. üç defa giderse on beş bin U C gidecek. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çünkü bu destansıları alsam bir daha buraya getirmek çok zor diye düşünüyorum. Basacağım, vermeyecek bu arada. Başarısız diyecek. beş bin sekiz yüz U C gidiyor mu acaba? Allah'ım. Allah'ım. Ya geçse şöyle yediye geç lan. Ne olur lan. Tek de lan. Hadi. Ben biliyorum abi. Ben biliyorum abi ya. Dumbuk. Akın.
Alo.
Bak olaya bak. yediye kadar geldim. A ama gelene kadar bir yirmi küsür, yani kırk iki bin U C falan vardı.
He.
Şimdi,
Evet.
He.
şimdi bas, basarsam yedi bin iki yüz U C gidiyor. Başarısız derse üç tane hakkı var. yedi yedi on dört, yani hiçbir türlü ilk ikide vermesi lazım, anladınız işte.
Vay amına koyayım. Hızlan abi o zaman.
Verir mi?
Verir verir hızlan.
Oğlum hızlan dediğim anda bedava basıyorsun ama yanar direkt.
Hayır. Temkinli hızlan. Temkinli hızlan.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Gelir mi sence?
Bas abi.
Gelir abi gelir. Vur gelsin.
Hadi lan. Ananı s- Zort. Gelmezse boku yedik, U C de yok.
Abi gelmezse yarın sonuncu olacağız.
Geldi geldi abi.
<laughs>
Ah! Geldi lan.
Ya, oy.
Onun için gelmez ya.
Vallahi geldi. Çok mu cafcaflı?
Oy, bu çok bu çok şekilli duruyor ama bir şey değil mi?
Yok be abi, bu kötü amına koyayım ya. Bu çok cafcaflı duruyor da bu tam sikici duruyor.
Şekilli duruyor baya.
Bu tam sikici duruyor.
Şu şu nasıl?
Yok bu sade duruyor bence.
Şu nasıl? En iyi bu ya, değil mi?
En iyi bu bence. Diğer renklere bak abi.
Yapıştırdım. Bunların sesini çok merak ediyorum. Bu ne kadar gıcık lan bu.
Ananı sikeyim.
Ne?
Bu, bu çok iyi.
Güzel mi bu?
Bu çok iyi ama. Ama yeşili daha iyi.
Ciddi misiniz?
Yeşili daha iyi. Yeşil daha iyi.
Yeşil daha iyi oğlum.
Bu daha güzel.
Abi şunu yollama amına koyayım ya.
Artık o konu kapandı. dört bin daha var. Eğer çıkarsa sana hediye ediyorum, tamam mı?
Tamam abi, üzerine, üzerine ben kapatırım.
Çıkmıyor.
Çıkmaz.
Bak çıkmayacağını bildiğim için şey yapıyorum ha. Bak ne yapacağım biliyor musun? Böyle yapacağım.
Bir anda sekiz atacak.
Ondan sonra hızlan diyeceğim.
Ha, abi sik.
Tamam oğlum, biraz böyle yapayım. üçe kadar gitsin, anladın mı? Öyle basak. Aha ne oldu lan, oyun bozuldu. Pat bir anda durmuyor mu?
Abi bence öyle, öyle gelmez.
Eğer ki pat diye gider sekizde falan durursa Nihat hem sana hediyem hem de şey bizim Akın'a. Okey.
<laughs> Okey abi.
Ben az önceden beri kafayı yiyorum bunu.
Bu
Bak ikiye attı.
Abi bundan sonra
Gelmeyecek. Bak üçe geçti. üçten keşke böyle destansıya falan atsa. Bak bunu da bir yere atacak. Ya dörde ya beşe atacak. Tutup altıya falan atsa var ya, mükemmel olur.
altı atsa çok iyi.
dörde at.
Ya en kötüsünü attı abi.
Şimdi iki defa basacağız.
tam sikici geldi şimdi ya.
Ha, bunda da geçmeyecek, izleyin.
Ay, ay bacını sikeyim.
Abi çok kanser bu ne ya?
Aha.
Anandan sikeyim ya.
Kaldı dokuz yüz Ve geldi arabayı test etme zamanı.
Abi sen
Arkadaşlar en sevdiğim olaylardan bir atla. Şu mavi çadır nedir? Mavi çadır. Mavi sandık var ya, mavi sandık. O mavi sandık seni göt. Arkadaşlar geldi sırada arabaları gösterme. İki tane araba çıkarttık biliyorsunuz. Bir tanesi McLaren, bir tanesi de Uaz'dı galiba. O arabaları test edeceğiz şimdi. Aha altımda bir tane araba var ama Toros'a benziyor. Acilen buraya iniyoruz. Şurada beş altı tane adamı sakat bırakıp iki üç tanesini yoğun bakıma gönderip devam edeceğim. Ana kimse gelmedi. Neden? Oğlum harbi şa niye gel? Lan niye gelmediniz? Vaa! Dolandırıldık da.
Dolandırıldım la.
Bu arada videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz e, eğlenceden oyuna yeni çevirdi kanalı. Desteğinize ihtiyacımız var. Destek verirseniz, beni seviyorsanız çok seviş. Sağ sağ sağ. Ya ama McLaren, hadi o yeni arabaları bir görelim. Daha yeni çıkarttık işte. Bir de böyle binelim onlara. Ne olur bir binelim onlara. Şu arabayı bir bulalım artık. Bak bana yer divan şey gezdirme. Allah'ını seviyorsan. Ben yani dedim abi kurban olayım. Bülüğünü yediğim. Bak benim amacım burada adam vurmak değil. Ha adam vuracak zaman da vururuk yani. Adam vuracak zaman da vururuk yani. Ama bizim olayımız değil burada? Değerli izleyicilerimize bu yeni arabayı göstermek. Vallahi de billahi de adam vurmak şerefsiz. Adam vurmak günah.
Bak hepsinin ortak noktası sabır.
Benzin bitti. Ya deli olacağım ya. Fuck. Fuck. Kim bu gözlerindeki Yabancı yaralar beni yüreğimden. Sen dua et. Aa, araba indirmiş. Onun arabasını alıp kaçmam yok mu? Ana! Olaya bak sen. Lan oğlum adamın arabasını alırlar. Lan salak. Araba yeteneği var. Az önce gördün işte, adam indirdi. Salak. Niye hala zıplamayı alıyorsun diye kendimi sorguluyorum. Unuttum. Vallahi unuttum. Ama problemi asla.
Bir şey, bir şey, bir şey.
Zafere giden yol. Yeter. Allah'ım ölüyorum senden. Ne bağırıyorsun? What the fuck are you doing? Oo! Ve yeni arabamız arkadaşlar. Yeni McLaren, görmüş olduğunuz gibi. Editör, şuraya bir tane Surreal logosu koyar mısın acilen? Şuraya tam bir Surreal logosu koyar mısın? Arkadaşlar yeni McLaren'ımız hayırlı uğurlu olsun. Araba çok güzel. Bak çalışma sesine bakar mısın? Oha, iç dizaynına bak. Oğlum bayağı iyi lan. Oo, durunca arkadaki renk değişiyor. Bak bak bak. Dur, çalışma sesini merak ediyorum. Yemin ediyorum mükemmel. Mükemmel. Arkadaşlar şimdi geldi Uaz'ı bulmaya. Oğlum çok iyi lan. Jantlara bak. Arabanın lastikleri de falan bir değişik ha.
Two hours later.
Aha buldum. Vallahi buldum. Lan sabahtan beri yemin ediyorum seni arıyor. Allah çarpsın ek. Dumbuk. Allah belanı versin. Bu değilmiş. Ötekini bulacağız. Anam deli olacağım ya. Aha, aha vallahi bulduk arkadaşlar. İnşallah orada adam yoktur. Ne olur adam olmasın. Allah gidek. Yemin ediyorum kimseyle işimiz gücümüz yok bizim abi. Bokunuzu yiyeyim, vurmayın beni. Aa bulduk. Evet. Bu da oyunumuza gelen yeni Uaz'ımız. Ya oğlum çok iyi ya. Lastikleri çok büyümüş. İçine bakalım. Arkadaşlar bu da P U B G Mobile'a yeni gelen Uaz'ımız. Çok iyi lan. Bak sesini dinleyelim bir. Sesi de güzel. Yeni e, Uaz'ımız böyle. Oğlum bu da bayağı iyi ha. Bunda da böyle tank hissiyatı veriyor bak. Baksana. Ve o kadar kafa ağrıtmıyor. Arkadaşlar iki tane yeni arabamız. Yalnız bir tık yavaş mı geldi? Yoksa hissiyatı hani büyük bir arabadayım diye bana mı öyle geliyor? Arkadaşlar şuraya kafa atma zamanı geldi. Arabaları gösterdim. Biraz da size proloğumu göstereyim. Geliyorum. Sadece bekleyin. A K'mizi de alalım. Çantamızı da alalım. Şimdi koçum bir adres vermelisin artık ha. Ne dersin buna? Şu bir. Oy ne yapıyorum lan? O da teke gitti. Aha burada bir araba var. E diğerleri nerede bunların? Aa baba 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 şerefsize bak.
E, üç kişi ne yapıyorsunuz orada ya? Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar amacımız arabayı sizlere göstermekte. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Maksat arabaları göstermek. Biliyorsunuz normalde yani çok pro, çok yani proluğumu sizden saklıyorum biliyorum. Onun sebebini de tam şuradayken açıklayayım, yani çok yetenekliyim. Bu yeteneği sizlerle belki paylaşmıyor olabilirim. Ee, bu yeteneği paylaşacağım zamanlar da olacak tabii ki de. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda ben gitme, bay bay. Çok proyum ya.